Şimdi ikinci konumuza hemen geçeceğiz. Başak Gürkan Arslan cinayetine geleceğiz. Bu da içler acıtan, gerçekten hani içimizi parçalayan cinayetlerden biriydi.
Hı.
Her cinayette olduğu gibi bu da yüreğimizi paramparça etti. Çünkü burada o küçücük çocuk, şu an masada görünen bir karı koca var. İkisi de eğitimli. Ve orada da bir tane küçücük çocuk var. Ve maalesef bu cinayetin şahidi bu küçücük çocuk oldu. Haber şöyle: olay başkentte yaşandı, Ankara'da. Kayınpederi Kudret Arslan'ın boğazını keserek vahşice katlettiği Başak Gürkan Arslan cinayetinde korkunç detaylar ortaya çıktı. Yüksek mühendis olan vahşet kurbanı kadının ablası olay günüyle ilgili konuşarak çocuk anlatıyor. Ben annemin kanlarını gördüm diyor. Yani o küçücük çocuk diyor ki dedemle babam yaptı, babam tuttu, dedem de bıçakladı diyor. Ya bunlar hani böyle işte şöyle bakıyoruz ya, bazen diyoruz işte her şey cehaletten oluyor. Cehaleti ortadan kaldırırsak her şey düzelirmiş gibi zannettiğimiz noktalar da oluyor. Çok da dile getiriyoruz ama bu cinayete baktığımızda iki tarafta cahil değil, eğitimli. Ankara'da boşanma aşamasında bu iki eş. Fakat kayınpederi Kudret Arslan diyor ki karın seni aldatıyor diyor. İşte boşanmayacaksın, git aldatıyor falan gibi bazı iddialar ortaya atıyor. Ve kadının bulunduğu evi basıyorlar oğluyla beraber. Ve çocuk bu olaya şahit oluyor. Minnacık çocuk, 5 yaşındaki çocuk. Ve 5 yaşındaki çocuk diyor ki dedemle babam yaptı diyor. Babam tuttu, dedem de annemi bıçakladı diyor. Yani boğazını keserek öldürüyor. Bu kadın nerede çalışıyor? Milli Savunma Bakanlığı Askeri Fabrikalar Genel Müdürlüğü'ne bağlı 5. Ana Bakım Fabrika Müdürlüğü'nde sivil memur olarak görev yapıyor. Yüksek mühendis Başak Gürkan. Yani bu olaya böyle bakınca bir çocuğa yaşatılan travma. Hadi bakalım intikamını kendince, yani o cehaletle aldın. Gittin kadını öldürdün. Sen tuttun, baban da öldürdü. İyi halt yediniz. Yani gerçekten Allah belasını versin diyeceğimiz bir şey daha. Ve o şu masada oturan 5 yaşındaki çocuk ise annesini son gördüğünde babası tarafından tutulmuş, dedesi tarafından da bıçaklanmış bir sahneyle kalacak aklında. Buyurun hocam.
Yani açıkçası tabii ki çocuk için belki de hayatı boyunca unutamayacağı travmatik bir resim bıraktılar çocuğa. Travmatik bir anı bıraktılar çocuğa. Bu acaba çocuğun ileride geleceğini nasıl etkileyecek? Sonuçta bu resmi bırakan kişilerin rolleri çocuğun annesi, babası, dedesi gibi kişiler. Dolayısıyla burada artık ben şunu düşünmek istemiyorum. Yani bu insanların acaba egoları, bu insanların acaba kontrol edemedikleri, o baş edemedikleri düşünce neydi de bu küçük kızın önünde bu cinayeti böyle, bu katliamı yapabiliyorlar, bu cinneti yaşayabiliyorlar. Yani namus kavramıyla mı acaba ilerlettiniz de bu tarz bir durumu ortaya attınız? Yani ya da baş edemediğiniz kesinlikle hangi düşünceyle bu cinayeti işlemeye karar verip bu tarz bir pozisyonda bunu yaptınız? Hani gerçekten bazen insanın kendi düşüncelerini çok böyle dünyanın merkezi gibi sanması bana çok komik bir durummuş gibi geliyor. Yani koskoca evrende, koskoca galakside bir yıldız tozu kadar bir değerimiz, bir yer kaplamamız, bir madde olma durumumuz bile çok küçükken siz kalkıp kendinizi çok önemli bir bireymiş gibi görüp bana bunu nasıl yapar ya da ben bunu kaldıramam ya da artık inandığınız doğru mu yanlış mı bunu da bilmeyerekten söylüyoruz. Yani artık o baş edemediğiniz düşünce nedir ki siz kalkıp başka bir insana bunu yaşatıyorsunuz ve bunu yaşatırken de başka bir kişiye böyle bir travmatik an bırakıyorsunuz. Yani gerçekten bazen insanları anlamak, insanların kötü yüzlerini anlamak çok zor. Çünkü bu insanlar hani psikolojik olarak baktığınızda bunu böyle bir hastalıkla, bir psikopatolojik bir durumla birleştirmemiz, bunu buraya bağlamamız gerçekten bazen de bu kişilere, bu gibi hastalıkları yaşayan diğer insanlara da hakaret oluyor. Çünkü bu insanlar, bunu yapanlar açıkçası bir tercih, bir seçim yapıyorlar orada. Yoksa herhangi bir anlaşamadıysanız, bir durum varsa kardeşim görüşmezsiniz, boşanırsınız, bir daha yüzüne bakmazsınız. Ne bileyim yapabileceğiniz birçok yaptırım vardır. Ama bu şekilde bir yaptırımla, bu şekilde bir ilerlemeyle, bu arada detayı da bilmiyoruz yani. Belki de böyle bir durum yoktur. Belki de bu kişiler kendi aralarında bunu planladılar, yaptılar. Çıkarları neyse artık bu durumdan. Yani dolayısıyla bir psikopatolojik durumla bunları birleştirmenin çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu bir hastalık değil. Bu gerçekten bir tercihtir. Umarım da sonuna kadar cezalarını alırlar.
Düpedüz kötülük. Vahşet yani.
Düpedüz. Kesinlikle.
Yani olay şu şimdi, kadını içeride bıçaklıyorlar. Sonra kadın kanlar içerisinde evin içinde bahçeye doğru çıkıyor. Yani sürüklene sürüklene çıkıyor. Oraya gidiyor. Kayınpeder boğazını kesiyor orada.
Yani bu hani bir anlık öfke, bir anlık sinir falan değil. Planlı, planlanmış, eve gidilmiş, kadın evde yakalanmış ve kadını orada öldürmüşler, çıkmışlar. Planlı, kasten ve planlanarak yapılan bir cinayet. Umarım ömür boyu içeriden çıkmaz, içeride çürürler.
Tabii tabii, zaten babayla oğlun birlikte bunu yürütmesi bu işin daha önce konuşulmuş bir durum olduğunu ortaya çıkartıyor. Yani burada eğer eşinin, yani bu cinayeti işleyen kişinin babasıyla birlikte hareket etmesi birbirlerinden bağımsız olsa ikisinden biri zaten buna bir tepki gösterir orada. Ama tepkisizlikleri bir noktada aslında bunun daha önce planlandığını, bunun bu şekilde bir sonuca ulaşacağını kendi aralarında konuştuklarını gösteriyor. Ama orada düşünemedikleri bir şey var herhalde. Çocuğu orada bir şekilde düşünemediler, göz ardı ettiler. O yüzden de durum bu şekilde ilerledi. Şimdi buna benzer bir örnek vereyim size. Daha önce yaşanmış bir cinayet. Burada bir kadın eşini bıçaklıyor ve daha sonra öldürdükten sonra da küçük parçalara ayırıp derin dondurucuya atıyor. Yakalandığında da şey ifadesini kullanıyor. Diyor ki ben onu bir şeytan olarak gördüm. Şeytani bir varlık olarak gördüm. Ona bıçağı vurduktan sonra kesmemin sebebi ise küçük şeytanlara ayrılıp bana saldırmasını önlemekti. Çünkü ayrılıyorlardı. Öylece kesip hepsini bir çuvala koyup oradan da derin dondurucuya attım. Bu gibi psikolojik bir durum yaşadığınız zaman bunu belirli ölçüde acaba bir tür halüsinasyona mı maruz kaldı? Acaba bunun hezeyanları neydi? Acaba bunun işte neyi gördü de bu şizofreni bir durum mudur? Bu psikotik durumun sebebi nedir gibi açıklayabileceğiniz bazı detayları düşünebilirsiniz. Bunun için bir adli tıp görevlisi bununla ilgili soruşturmanın devamında belirli raporlar ortaya çıkarır ve bir komisyon da artık bu cinayet soruşturulur. Sonuçları da buna göre bir cezai yaptırıma uğrar. Şimdi bu tarz bir durum aslında bahsettiğimiz gibi bir psikotik ya da bir şizofrenik durumdan bahsetmiyoruz. Burada bildiğiniz gayet bilinçli bir şekilde baba ve işte oğlunun artık hangi kavramla baş edemedikleri, hangi kavramı kendileri için büyük bir sorun olarak gördüyse buna yönelik artık bir çıkar ilişkisi mi var bunu da bilmiyoruz. Buna yönelik bir tepki ortaya koymuşlardır. Bu tepkinin de umarız cezasını çekerler.
Umarım vallahi artık çeksinler de insanlar bir nevi olsun rahatlasınlar.